Aksi Adam'la incelemeden hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü konuğumuz ASSUR marka şarjlı darbeli matkap. Matkabımızın model numarası ASR LD18. Kutumuzun üzerinde markamız basılmış. Kutumuzun üzerinde belli başlı uyarılar bulunmakta. Kullanım talimatını okuyunuz, gözlük takınız, kulaklık takınız ve eldiven takınız diye bizleri uyarıyor. Dilerseniz direkt kutumuzu açalım. Kutumuzu açtığımızda bizleri bütün aksesuarlar karşılıyor. İlk etapta tabii ki kullanma kılavuzumuz mevcut. Bunu dikkatlice okumamız gerekiyor kullanmadan önce. Bayağı bir bilgi mevcut. İngilizce ve Türkçe olmak üzere. Bunu bir kenarıya kaldıralım. Cihazımızda 2 adet batarya bulunmakta. 1 adet batarya şarj istasyonumuz bulunmakta. Elbette olmazsa olmazımız matkabımızın kendisi. Onun yanı sıra kutumuzdan 7 adet 7 parça ürün çıkıyor. Dilerseniz ilk etapta bunlara bakalım nelermiş. 2 adet metal delmek için matkap ucumuz mevcut. Birisi 5 mm, birisi ise 4 mm. 2 adet yıldız ucumuz mevcut yine matkabımız için. 1 adet düz ve yıldız olmak üzere çift taraflı ucumuz var. Ve bir adet de lokma ucumuz mevcut. Bu da 8 milimetrelik bir uç. Bunu da kenara kaldırdıktan sonra bir adet de matkabımızı kemerimize ya da cebimize asabilmemiz için bir adet askı aparatı gelmekte. Bunun da işimiz bitti. Bunu da kenara kaldıralım. Dilerseniz bataryalarımızdan başlayalım. Bataryamız 36 volt maksimum 5 amper lilon batarya mevcut. 2 adet bataryamız bulunmakta.
Onun dışında bataryalarımızı şarj etmemiz için bir adet şarj istasyonumuz mevcut. Bunda da gerekli bildirim ışıkları bulunmakta. Şarjımız dolduğunda yeşile dönmekte ışığımız. Dilerseniz bunu arkadaki vida yerlerinden duvara da sabitleyebilirsiniz. Bu şekilde daha şık bir görünüme sahip olacaktır. Onu da kenara kaldırdıktan sonra matkabımızla karşılaşıyoruz. Matkabımız fiyat performans ürünü olarak değerlendiriyorum. Elinize aldığınızda kaliteli his veriyor sizlere. Bundan hiç şüpheniz olmasın. Ayrıyeten vidalarına baktığımız zaman alyan vida setleri kullanılmış. Bu da kaliteli gösteriyor cihazı. Onun dışında değinmemiz gereken konular şunlar. Mandrenimiz plastik değil, metal bir mandrenimiz bulunmakta. Burada torkunu ayarlayabileceğimiz bir silindir mevcut. 1'den 20'ye kadar. Burada ise 3 adet özelliğimiz bulunmakta. Vidalama, delme, bir de darbeli özelliğimiz var. Burada bir adet vites şalterimiz bulunmakta. Hızlı veya da yavaş olmak üzere iki seçeneğimiz mevcut. Burada geri sarma, ileri sarma düğmemiz var. Sağ solda diyebiliriz. Onun dışında bir adet led ışığımız bulunmakta hemen şurada. Karanlık ortamlarda kullanmamıza yardımcı oluyor. Onun dışında üretim yılını burada belirtmişler. Üretim yılımız 2019. Made in China olmazsa olmaz zaten. Cihazımızda seri numarası bulunmakta. 1500 tur dönüyor dakikada. Cihazımız yine kutu üzerindeki uyarılar cihazımızın üzerinde de bulunmakta. Dilerseniz kutumuzu kaldıralım, masamızı toplayalım, bataryasını takalım. Matkabımızın bataryasını takalım. Arkadaşlar, bataryamızı takması çok basit gerçekten. Şurada gördüğünüz metal çıkıntılar buradaki boşluklara girmesi gerekiyor. Bu şekilde çevirip ittiğiniz zaman bir klik sesi duyuyorsunuz. Zaten o şekilde bataryamızı takmış oluyoruz. Ayrıyeten bataryamızın üzerinde bir adet düğme bulunmakta. Bu düğme sayesinde bataryamızdaki kalan gücü görebiliyoruz. Burada gördüğünüz gibi 3 adet ışığımız bulunmakta. Yeşil, turuncu ve kırmızı. Yeşil tam dolu, turuncu ise yarı, kırmızı ise şarjımızın bitmeye yaklaştığını göstermekte. Onun dışında şöyle size ledini de göstereyim ben. Gördüğünüz gibi ledimiz bayağı güçlü. Şu an tabii ki ışık olduğu için ortam net belli olmuyor. Ama size bunu karanlık çekimde şu an arka planda görüyorsunuz.
Oradan da değerlendirebilirsiniz. Bataryamızı çıkarmamız ise o da çok basit. Şurada gördüğünüz klipsi aşağı doğru bastırıyoruz ve kendimize doğru çektiğimizde bataryamız yuvasından kurtuluyor. Bataryamızı tekrardan takalım. Merak eden arkadaşlarımız olabilir. Ağırlıklarını, gramajlarını isterseniz onu da hemen birlikte ölçelim. Biliyorsunuz diğer bir videomuzda hassas terazimizi incelemiştik. Onu da izlemeyen varsa yukarıdaki butondan izleyebilirler. Hemen tartımızı koyalım. Hassas terazimizi açıyoruz. Dilerseniz ilk etapta bataryamızın ağırlığına bakalım. 358 gram bataryamızın ağırlığı. Bir de hem matkap hem de bataryalı ağırlığına bakalım. 1665.6 gram. Kabul edilebilecek bir ağırlığa sahip. Hassas terazimizi kaldıralım. İşimiz bitti onunla. Cihazımız bu şekilde. Tavsiye eder miyim ve tavsiye edebilirim arkadaşlar. Çünkü fiyat performans ürünü. Onun dışında burada torkunu ayarlayabileceğiniz seçenekler bulunmakta. 3 adet yine seçeneğiniz bulunmakta. Vidalama, delme ve darbeli özelliği bulunmakta. Üçü bir arada. Bu, tabii ki böyle bir şeyle profesyonel olarak çalışamazsınız ama evinizde kendi ihtiyacınızı karşılayacağına eminim. O yönde herhangi bir tereddütünüz olmasın. Gerçekten kullandık, memnun kaldık. Arkadaşlar şarj istasyonu kullanımımız da gerçekten çok kolay. Fişe taktığımız zaman hemen burada bir yeşil ışık ibaremiz bulunmakta. Aynı matkabımıza takar gibi bu şekilde yuvasına oturtuyoruz. Gördüğünüz gibi ışık rengimiz kırmızıya dönüyor. Yeşile döndüğünde dolduğunu anlayabiliriz. Videomuzun daha sonuna geldik. Eğer aklınızda takılan herhangi bir soru varsa onu yorumlarda belirtirseniz hemen cevaplarım. Ayrıca videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.